yedi Mart Cumartesi sabahı, sabah saat beş otuz, hava bir derece.
Hazır mısın Talat?
<laughs> Hiçbir zaman hazır değilsin. <laughs> Aslında bu yarışa hep hissiyat öyle oluyor ya. Yani bence şey olacak yani bilmiyorum da tabii bu heyecan çok güzel bir şey. Ama ne dünya şampiyonu da olsan her yarışın başlangıcında hep bu heyecanı hissedeceksin bence. Vay, apacayip bir duygu yani. Umarım hepiniz, izleyen herkes bu duyguyu tadar bir gün yani, tatmamışsa daha önce. Şimdi yapmayı en çok sevdiğim şeyi yapmaya gideceğim yani. Mama da uğurlamaya gelmiş bize. Kapıya kadar gelir. Good morning.
Good morning. We're going to U B C.
U B C. Thank you so much, sir.
Thank you, bye.
Have a good day.
Ve U B C'ye geldik. Güzel geldik taksiyle. on dakikada geldik.
Evet.
Beklediğimizden daha hızlı oldu.
Stressiz, mitressiz. Şimdi ben race numaramı almadığım için şimdi kaydımı, yani kaydım var da yarış numaramı alacağım. Ondan sonra cuma bisikletimizi bırakacağız. Sonra Yüzememe alanına <laughs> doğru yürüyeceğiz. Yüzeceğim inşallah ya, değil mi?
Yüzeceksin, yapacak başka bir şey yok. Kaç tur atacaksın şimdi?
Ne de yüzmede mi?
<laughs> Kaçta, evet.
Ya yüzmede ne?
elli metreden kaç tur atacaksın?
Yani işte hesap kaç?
<laughs> Çok tur.
Çok turu ya, bilmiyorum.
Onu nasıl şey yapıyorlar? Kim hesaplıyor? Sen mi hesaplıyorsun?
İşte onu, onu ben de bilmiyorum. O şu anda şey sürpriz benim için.
Senin kafan karışıp kaç oldu maç oldu derken.
Ben o saati kullanacağım canım. Saatim olacağı için bakarım ne yapayım ya. Ben de onu düşünüyorum yani nasıl olacak mı?
Tabii de o kadar yüzenin de herhalde ölçemezler ama.
Burası da bak Fall, Fall Spring'in finish alanı. Dilara, hatırladın değil mi? Fall Spring Half Marathon.
Hatırlıyorum. Burada da hangi aydaydı? Ekim'de mi? Ekim sonunda bir yarım maraton koştuk. Koşu rotası çok güzel. Sonu kabus. Böyle bir yokuş olamaz. İnsanlar ağlaya ağlaya bitiriyordu.
Finish de şurası herhalde Dilara yine bak.
Aynı yer finish. Yine oradan geleceğim bence.
Evet.
Hı hı. Tutayım mı bisiklet?
Please.
Yarış numaran?
Yarış numaram bin dört yüz.
bin dört yüz.
Dilara kadar güzel bisiklete yarışma numarası yapıştıran kimse olamaz diyeceğim.
Devi yamuk yamuk yapıştırdım.
<laughs> Olmadı.
Vallahi gitti.
Olsun ya, bir şey olmaz. Görünüyor mu? Görünüyor.
Görünüyor.
Oldu.
Kartal mı o? Şahin mi o?
Kartal. U B C Thunderbolt'un logosu. yirmi beş metrelik havuz olsaydı da şöyle rahat rahat yapsaydık ya. elli metre olunca işin rengi değişiyor da çok güzel havuzmuş burası Dilara ya. Acayip bir yapmış.
Taklit maklit yok.
Ay yok öyle var tabii ki, öyle bir şey yok ya.
<laughs>
Bam bam olmuyor artık. Keşke gidebilsek bam bam da. Gidemiyoruz.
Son söyleyeceğin şeyler var mı?
Numaramı unuttum ya.
Numaranı unuttun.
Önemli mi bilmiyorum.
I can give you my duffel bag if any, if I can leave it somewhere secure. So,
Bu önemli mi?
He- heyecandan numaranı mı unuttun?
Ya heyecandan değil de ben bunu bileğime takıp böyle yüzer yüzebilir miyim?
what? Um,
O zaman
O zaman bilmiyorum.
o zaman kolay gelsin.
Bakalım, senenin ilk triathlon yarışı. Çok mutluyum.
Finişte görüşürüz.
Evet, sağ olun.
Evet. Ve çıktı. Takip ediyoruz. Geç kaldım.
Straight ahead. Thank you. Green sign is your mountain bike.
Go Talat go! İlk tur. Güzel mi her şey? Okay. İkinci tur. Fişek gibisin maşallah.
Yani.
Hop hop. Talat, iyi misin? Go get it, go get it, go!
He's like my ex-girlfriend.
Woohoo! Talat! Nasıl? Hava? Buz gibi.
Unless you go at the very far end.
I wonder if
You in the change room, they'll stop you walk out.
<laughs> Bisiklet ayakkabım beyazdı indiğimde. Su donmuş yani ayakkabı.
Ama iyi geldin galiba.
So see if you take your camera out.
İyi mi?
You can go there. I'm gonna go to the end.
Yüzme kaç dakika hiç bilmiyorum. Saatim maatim ne oldu ne bitti.
İyi, iyi gözüküyordun hepsinde. Bisiklette acayip hızlı geldi. on kilometreleri yirmi dakikada geliyordu.
Ve yine istediğim şeyde watt'ta çeviremedim ya. Rüzgar yokuş aşağı inerken bile rüzgar vurur mu ağzına burnuna ya?
Hava bir derece olursa vurur tabii.
Güzeldi ya.
Neyse.
Ay, <laughs> bir şey, şurada muz muz var.
Bir yarış daha.
Bir tane muz alayım ya. Bir, şunu alabilir misin ya?
Tamam.
Elim elim hissetmiyorum ki, tutamıyorum hiçbir şey.
Evet Talat.
Evet. Ee, yeni bisikletimle ilk yarışımda kendisi mükemmel.
Maşallah.
Maşallah. Ee, güzel. Yani yine fena çevirmemişim herhalde bu Evaluation'a göre. Ama yine pek mutlu değilim bisiklet performansımla.
Şimdi yemeği bekliyoruz.
Yarışın en güzel kısmı yarıştan sonraki burrito kısmıdır. Bunu hiçbir zaman unutmuyorum.
Afiyet olsun.
Merci. Kocaman ha vallahi. Abi yarış bitti, kar başladı. Ha, benim yarışım bitti. Şu anda yarışları başlayacak olan insanlar var. Yine yine biraz daha şanslıyım diyelim, ne diyeyim ya. Bir derece. Bir, şu anda kaç derece?
Bilmiyorum artık. Şey, e, kaç saatte bitirdin?
Toplam bir yüzme dakikamı bilmediğim için emin değilim ama koşu ve bisiklet toplamda iki saat on dakikada mı bitti? yirmi dakikada mı? Ne bileyim öyle bir şey. Atıyor da olabilir şu an. Tam emin değilim. Ha, iki saat yirmi dakika herhalde ya.
Videonun altına yazarsın o zaman son sayılarını.
Nasıl bir yer sefer? Hadi Allah'a emanet. Bence bir videonun daha sonuna gelebiliriz artık. Değil mi?
Evet.
Çektik. Çok uzun olmasın. Yani uzun olmamış. Olmaz herhalde.
Loving you is the easy part. Loving you is so, is so.